Atanlar olacak. Ama Allah dostlarının alanına bunlar asla dokunmayacak. Onun için buyuruyor İmam Rabbani Kuddise Sirruh Hazretleri: Hel yakta'u tha'lebul muhtalu silsileten kıydet biha üsüdü'd dünya bi esrihimi. Bütün dünyanın aslanlarının bağlandığı bir zinciri, bütün dünyanın aslanları o zincire bağlamış, yani o manevi yola intisap etmiş. Sen ta Ebu Bekir Sıddık'tan radıyallahu anh, Selman-ı Farisi'den gelen Beyazıt-ı Bestamiler, Ebu'l Hasan-ı Karkaniler, Yusuf Hemedaniler, Ebu Ali Faremediler, Abdülhalik Ucduvaniler, Şah Nakşibendler, Ubeydullah Ahrarlar, Alaaddin Attarlar, İmam Rabbaniler, İmam Masumlar, İsmet Garibullah, Ali Haydar Efendiler, bu kadar evliyanın ulemanın bağlandığı bir zinciri bir kurnaz tilki kesemez diyor. Koparamazlar bu zinciri Allah'ın izniyle. Bu silsile devam eder, bu zincir devam eder. Ta Hazreti Mehdi'ye kadar ittisal eder, ulaşır Hazreti Mehdi de bu yolun yolcularından bir büyüğümüz olarak, bütün evliyanın başbuğu olarak zuhur eder inşallah. Evet. Onun için siz bu itikad üzere, bu güven üzere, bu amel üzere bu kapıya devam edin. Allah dostlarının kapısından ayrılmayalım. Allah bizi dostlarına bağışlasın.